Şimdi Şada, sana işin dolayısıyla verilen görevleri yapmaya başlamalısın, değil mi? Hadi. Hadi git de herkese yemek hazırla.
Ohoho, Vani!
Bayan Vani'nin tam karşısında Bihaan oturuyor. Bayan Vani'ye şimdi ne yapacağını Bihaan söyleyecek. Bihaan söyle.
Thapki. Yani demek istediğim Bayan Vani Kabir'i öpecek.
Bihaan, delirdin mi oğlum sen?
Anne, böyle abartmaya gerek yok. Az önce Şada'nın söylediği gibi bir şey değil. Yanaktan sevimli bir öpücük. Yani sonuçta bu ikisi şimdi nişanlı, yakında evlenecekler ve birbirlerini de çok seviyorlar. Yani bir öpücük şart oldu. Ne oldu Bayan Vani?
Bihaan?
Hadi artık bir şeyler yiyelim. Hadi kalkın.
Hayır hayır.
Hadi ama yengeciğim, az daha oynayalım.
Evet evet, hadi yenge biraz daha oynayalım. Sonra yeriz, hem acıkmadık ki.
İyi, hadi oynayalım.
Hadi hadi hadi.
Evde kaç tane hizmetçi var ama bir tek beni getirdiler. Bütün işi ben yapayım istiyorlar. Bunu bilerek yaptılar. Şu işe bak. Demek ki hayaletli ev diye bahsedilen yer burasıymış. Bu hayaletlerin ve ölülerin kaldığı ev işte. Bu eve giren kişi bir daha dışarı çıkamaz diyorlar. Harika. Peki ya Aditi'yi buraya getirip içeri yalnız gönderirsem? O zaman o da bir daha dışarı çıkamaz değil mi? Vay canına. Benden Dhruv'u çalarsın öyle mi? Ben hizmetçi olduğumda da çok sevinmiştin. Bir de bana ders vermeye kalkmıştın. Şimdi gör bak ben sana nasıl dersini veriyorum.
Silahım hazır Bihaan Pandey. Hadi artık geri sayıma başlayalım.
Anne?
Söyle kızım.
Dhruv'u gördün mü? Onu arıyorum da ben meyve suyunu verecektim.
Buralarda bir yerdedir. Hem sen neden endişeleniyorsun? Birazdan buraya gelir kızım.
Ne? Bana ne diye öyle bakıyorsun? Senin kocanı götürüp bir yere falan bağlamadım. Sonuçta o senin kocan. Nerede olduğunu senin bilmen gerekir. Yani sana ne söylesem inanmıyorsun zaten. Öyleyse neden bana geliyorsun?
Saçma sapan konuşmayı kes Şada. Sadece bana Dhruv'un yerini söyle.
Ben onu o tarafa giderken gördüm. Oradaki eve doğru.
O ev mi?
Evet. Herhalde seninle yalnız kalmak istedi. Siz hala hiç yalnız kalamadınız değil mi? Sanırım o da sizin için böyle bir fırsat arıyordu.
Hey, Aditi, o benim değil mi? Çok teşekkür ederim. Çok susamıştım. Lütfen teşekkür ederim.
Amacıma ulaştım işte. Zavallı Aditi. Şimdi o eve girecek ve bir daha asla dışarı çıkamayacak. Ne yazık ki bu hamle onun hayatının son hamlesi olacak.
Thapki. Ne oldu? Otur çabuk.
Bihaan ben...
Thapki otur hadi. Sana diyorum otur şuraya. Göster.
Hayır, yapma, ben hallederim.
Tamam kes şunu. Bırak bakayım, sakin ol.
Tamam, ben hallederim, sen bırak lütfen.
Thapki.
Sen şimdi istediğin kadar Thapki ile ilgilenebilirsin Bihaan Pandey. Henüz ölmeden önce bu dileğin de gerçek olsun. Çünkü bütün bunlardan sonra hayatın sona erecek.
Dhruv? Dhruv? Dhruv neredesin? Dhruv?
O kadar derin değil.
Teşekkür ederim.
Dhruv, neredesin? Dhruv.
Aditi!
Dhruv!
Senin burada ne işin var?
Dhruv, ben ne zamandır seni arıyordum ve burada çok korktum.
Sakin ol, sakin ol, tamam. Tamam geçti. Bak bir telefon etmem gerekiyordu. Ve burada telefonum çekmiyordu.
Bir daha böyle gitmeden önce lütfen bana da haber ver, olur mu?
Tabii efendim. Sevgilim, emin ol bir daha bir yere gitmeden önce sana haber vereceğim. Hı? Ama şu an çok acıktım. Ya bana yemek ver ya da...
Kes şunu, hadi gel.
Ama...
Bu Aditi ne kadar şanslı bir insan böyle. Ne zaman ona bir şey yapmaya kalksam yanında birileri beliriyor. Bu sefer de Dhruv belirdi. Ondan nefret ediyorum.
Neyse ki susturucu vardı. Silahın hiç sesi çıkmadı. Yoksa...
Kurşun izi mi? Ama burada kim ateş eder ki?
Küçük bir vızıltı duymuştum. Demek ki bu silahın sesiymiş. Biri buraya ateş etti ama burada kim ateş etmiş olabilir ki? Ah!
Hem beni korkuttun hem kendin korktun. Sen iyi misin?
Kabir, Kabir baksana. Bak şuraya. Biri buraya doğru ateş etti Kabir. Burası topluma açık bir yer. Burada kim ateş edebilir? Buranın böyle tehlikeli olduğunu biliyor muydun sen?
Burada mı? Parkta kim neyi ateş edecek ki yani?
Kabir, ben burada sana şaka yapmıyorum. Biri gerçekten ateş etti ve işte bak bu iz de daha yeni oldu.
Vani, sakin ol. Sen ajan olsan yeriymiş gerçekten. Peki buradaki incelemelerin bittiyse gidip yemek yiyelim mi? Yoksa ölmem için kurşun gerekmeyecek. Ajan hanım, açlıktan ölüyorum lütfen. Kusura bakmazsan.
Aditi'ye bak. Orada keyifli keyifli bisküvi yiyor. Neşesi de çok yerinde. Onu buradaki ağaçlardan birine asmak istiyorum. Ah! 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 Ah!
Sana seni öldürürüm demiştim biliyorsun. Bunca zamandır beni öğrenemedin mi? Ama sözlerime inanmadın değil mi? Öyleyse dur bir daha deneyeyim.
Bayan Kuşi, ne yapıyorsun?
Yine bana eziyet edecek misin?
İndir beni. Hayır, hayır, hayır etmeyeceğim. Hayır.
Bayan Koşi. Bayan Koşi.
Ah, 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 ah. Tanrım, Tanrım teşekkür ederim. Teşekkür ederim, teşekkür ederim Tanrım.
Aa, hayır hayır, ben tatlı yemem. Dur bir saniye. Sen tatlı seviyorsun. Öyleyse ver deneyim.
Gördün mü Thapki? Aramızdaki sevgiden Kabir bile kaçıyor. Ama sen neden benden kaçıyorsun Thapki? Neden başka biriyle evlenmekte inat ediyorsun? Neden beni üzüyorsun?
Bihaan.
Evet Bihaan. Senin Bihaan'ın. Senin dünyam dediğin Bihaan. Seni hayatı olarak gören Bihaan. Ve sen de benim Thapki'msin.
Bırak beni.
Benden kaçabilir misin? Gidebilir misin? Neden benim Thapki'm olduğunu kabul etmiyorsun?
तुम्हारे बिना हम कुछ भी नहीं है।
Bihaan, तुम्हारे बिना मैं भी कुछ नहीं हूँ।
Tanrım, neden Bihaan bana her yaklaştığında böyle zayıf hissediyorum? Tanrım, sen bana güç ver. Güç ver ki Bihaan'dan bebeğimin ölümünün intikamını alabileyim. Bu ağlayan çocuk sesi de nereden geliyor? Ama bu ses ağlayan bir çocuğun sesine benziyor. Ben gidip bizimkilere haber vereyim.
Bütün su bitmiş. Thapki su almaya gitmişti. Neden hala dönmedi? Gidip baksam iyi olacak. Sen ne yaptığını sanıyorsun?
Bu sevgimin ifadesi. Yıllardır senin özlemini çekiyorum.
Uzak dur Sankar.
Neden? Sen de mutlu olmak istememiş miydin? Vani'ye bu kadar yaklaşma nedenin de buydu. Onu yanağından öpmemiş miydin?
Şimdi beni dinlesen iyi edersin. O Vani değil, Thapki. Benim karım. Ve ben yalnızca karımı seviyorum. Seni değil. Bu yüzden Thapki ile aramıza kimse giremez.